Merhaba arkadaşlar. <laughs> En son fiilimsimiz yani zarf fiil, ulaç fiil ya da bağ fiil ile geçtik. Arkadaşlar ulaç fiil ve bağ fiil zarf fiile verilen diğer isimler bazen çıkabilir sorularda. Onları da bilelim. Şimdi zarf fiil bir fiilimiz aldığı bir süre ekten birisiyle arkadaşlar ne haline gelecek cümlede zarf görevinde kullanılacak. Biz zarfları önceden biliyorduk. Geçen sene gördük. 5 tane zarfımız vardı. Durum zarfı, zaman zarfı, yer yön zarfı, miktar zarfı, soru zarfı. Arkadaşlar zaman zarfı ne zaman sorusuna soruyorduk. Durum zarfı nasıl, miktar ne kadar. Soru zarfı zaten hepsi soruydu. Fiile soru soruyordu. Ne kaldı? Bir de yer yön zarfı da nereye arkadaşlar? Şimdi biz 5 tane zarfımızdan sadece bu zarf fiilde ikisini kullanacağız. Bizim zarf fiilimiz cümlede ya durum anlamında kullanılacak arkadaşlar ya da zaman anlamında kullanılacak. İşte bu yönden basit bir fiilimsi ya durum anlamı katacak ya da zaman anlamı katacak. Ama her durum anlamı katan, her zaman anlamı katan da zarf fiil değil. İşte o yüzden biz burada bir fiil kökümüz olacak. Fiil köküne eklenen bazı zarf fiil eklerimiz olacak. İşte o eklerimizi bilelim. Fiillere ıp, arak, a, e, ınca, r, mez, madan, meden. Şu r, mez beraber, onu beraber alalım. Çünkü ikilemede kullanacak. Dıkça, alı, eli, ken, dığında ekleri getirilerek yapılır. Arkadaşlar ıp, ip, up, üp olabilir. Arak, erek olabilir. A, E olabilir. Bu ikilemede de kullanılır. Tek başına da kullanılabilir arkadaşlar. Inca, ince, unca, ünce olabilir. R, mez, rı'maz olabilir. Madan, meden, dıkça, dikçe, dukça, dükçe olabilir. Tıkça, tikçe, tukçe, Türkçe de olabilir arkadaşlar. Alı, eli olabilir. Ken, sadece ken. Dığında, diğinde, doğunda, düğünde olabilir arkadaşlar. Şimdi bunlar arkadaşlar bir fiile gelip durum ya da zaman anlamı katacak. Hemen şöyle örneklerden bakalım. Bana bakıp güldü. Durum anlamı nasıl arkadaşlar? Nasıl güldü? Bana bakıp. Ip'ı kullandım. Bakmak fiili, bakıp arkadaşlar fiile gelerek onu durum anlamı kattı. Koşarak yanıma geldi. Nasıl geldi? Durum bakın. Nasıl geldi? Koşarak. Koşmak fiil. Koşarak yanıma geldi. Durum anlamı kattı. AE'yi kullanalım.
Güle güle oynuyordu. Nasıl oynuyordu? Yine durum anlamı. Güle güle. E, e ikilemede kullandık arkadaşlar. Bazen tek de kullanılabilir. Mesela burada demek fiilinde de çok kullanılır EA. Demek fiilinde bunu çok unutmayalım. Demek fiili. Diye arkadaşlar genelde kullanırız. Diye. Bana kızdı diye ona çok alındım. Nasıl alındım? Niçin alındım? Bana kızdı diye arkadaşlar. Diye aslında demek fiilinin E, A eki almış halidir. Bakın. Demek D, Y diyemiyoruz biz burada. Diye arkadaşlar burada i'miz e'ye dönüşecek. Buradaki e de arkadaşlar buradaki zarf fiil ekimiz. Diye. Genelde bu çok çıkar. Demek ve yemek fiillerinde genelde kullanılır. Yiye yiye şiştim. Nasıl şiştim? Yiye yiye mesela. Buradaki e'ler de arkadaşlar zarf fiil eki. Inca konuşunca her şeyi unutuyorum. Ne zaman her şeyi unutuyorum? Bak zaman anlamı katmış. Konuşunca. Rı'mez rı'maz da ikilemede kullanılır. Gelir gelmez yanıma geldi. Ne zaman yanıma geldi? Gelir gelmez. Bakın zaman anlamında kullanıldı. Konuşmadan oturuyordu. Burada nasıl oturuyordu durum anlamında konuşmadan. Ağladıkça gözyaşlarını sildim. Nasıl gözyaşlarını sildim? Ağladıkça. Bundan sonra diğerlerini de örneklerde göstereceğiz arkadaşlar. Hepsini tek tek. Şimdi zarf fiil eklerinin hocam şifresi var mı diyorlar. Evet, şifresi var arkadaşlar zarf fiil eklerinin. Şurada ben kendi oluşturduğum şifreyi de göstereyim size. Başka bir şifre var. İkisini de göstereyim. Hangisi kolayınıza gelirse onu kullanırsınız. Şurada arkadaşlar eklerimiz alı, asiye, madan, casına, dığında, rı'maz, ınca, ıp, aa ya da ee, arak, maksızın, dıkça ekleri. Bunları şöyle bir şifre yaptım. Ali ve Asiye madancasına dağında yaramazken ince ip atarak incelmeksizin dikçe durdu. Alı eli, Asiye esiye, madan meden, casına cesine, dağında dığında, doğunda, düğünde, rı'mez rı'mazken, ince ince unca unca, ıp ip up üp, a e, arak erek, meksizin maksızın, dıkça dikçe dukça dükçe. Arkadaşlar bu benim oluşturduğum şifre. Şöyle bir şifre daha bulmuştum. Onu da göstereyim size. Açılsın. Şurada da arkadaşlar Ali ve Asiye Madan Dağı'nda yaramazken ince hep atarak incelmeksizin düşercesine dikçe durdu. Bu da bir şifre arkadaşlar. Burada da kırmızı yazılanlar eklerimiz. Bunlardan hangisi kolayınıza geliyorsa onu tercih edebilirsiniz. Şimdi devam edelim. Şifremizde gördünüz. İşte fiillere bu ekler geldiğinde onu ya durum zarfı ya da zaman zarfı yapacak.
Zarf fiillerin özelliklerine bakalım. Cümlede ne görevinde kullanılacaklar? Ya durum zarfı ya da zaman zarfı. Zarf olarak kullanılacak. Mesela düşündükçe ona hak verdim. Nasıl ona hak verdim? Düşündükçe. Arkadaşlar burada durum zarfı olarak kullanıldı. Bakın düşünmek hangi eki almış? Dıkçe, dikçe, dukçe, dükçe ekini almış. Peki zarf fiil eklerinden sonra çekim eki almaz. Aslında arkadaşlar fiilimsiler ek alır ama zarf fiil çekim eki almaz. Ama fiilimsilerden sonra çekim eki gelir ama zarf fiil eklerinden sonra çekim eki gelmez. Bu diğerlerinden farklı. Göğüs kafesim inip kalkıyordu. İnmek, ıp, ip, up, üp arkadaşlar ekini almış. İnip kalkıyordu. Bak ıp ipten sonra bir çekim eki gelmemiş. Yatağa girince uyandı. Girmek ne zaman? Girince. İnce inceden sonra bir ek gelmiş mi çekim eki? Gelmemiş. Cümlelere zaman ya da durum anlamı katar. Bakalım. Her sorunu konuşarak çözmeliyiz. Nasıl çözmeliyiz? Durum anlamı. Nasıl çözmeliyiz? Konuşarak. Konuşmak fiil. Arak, erek, zarf fiil eki. O zaman durum anlamında kullanılmış. Peki gece olunca hüzün çöker içime. Ne zaman hüzün çöker içime? Bak zaman anlamında kullanılmış. Gece olunca. Olmak fiil. İnce, ince, unca, ünce zarf fiil eki ve arkadaşlar zaman anlamı katmış. Zaten arkadaşlar bir sürü eki var ama iki tane görevi var. Ya zaman anlamı ya da durum anlamı. Bu yüzden çok kolay zarf fiil. Gelelim. Eline uzatıp bardağı aldı. Elini uzatıp bardağı aldı. Nasıl bardağı aldı? Elini uzatıp. Arkadaşlar uzatmak fiil. Ip, ip, up, üp zarf fiil eki. O zaman biz buna ne diyeceğiz? Durum zarfı. Kesinlikle zarf fiil eklerinin hepsini bilin. Bazen zarf görevinde durum ya da zaman zarfında kullanılacak. Ama arkadaşlar şu eklerden birisi yoksa, bizim zarf fiil eklerimizden birisi yoksa zarf fiil olmaz. Ekleri iyi bilmeniz lazım. Başına gelenleri ağlaya ağlaya anlattı. Nasıl anlattı? Ağlaya ağlaya durum anlamı. Bakın eklerimiz ağlamak, a a ikileme olarak kullanılmış. Sürünerek kuru bir dere yatağına indi. Nasıl indi? Sürünerek arkadaşlar durum anlamı. Burada sürünmek fiil, erek arakta zarf fiil eki. O zaman zarf fiil. Atın halini hatırladıkça ürperiyordum. Nasıl arkadaşlar ya da ne zaman ürperiyordum? Ben atın halini hatırladıkça. Hatırlamak fiil. Dıkça, dikçe, dukça, dükçe de arkadaşlar zarf fiil eki. O zaman da zaman anlamı katmış. Onu bu halde görünce, görmek, görünce üzüldüm. Ne zaman üzüldüm? Onu bu halde görünce üzüldüm. Zaman anlamı katmış. Gelir gelmez dert yanmaya başladı. Ne zaman dert yanmaya başladı? Gelir gelmez yine zarf anlamı. Burada r, mez, r, maz ikileme olarak kullanılmış.
Tamam. Gelin bakalım zarf fiil altlarını çizeceksiniz. Sizler buluyorsunuz arkadaşlar hepsini. Evde ödeviniz, defterinizi yapıp bunları bana gönderiyorsunuz özelden. Burada da zarf fiilleri bularak altlarını çizelim. Cümlelere kattığı anlamı, yani durum anlamı mı, zaman anlamı mı? Bunları da ödev olarak yapıyorsunuz. Şimdi buraya geçmeden önce şöyle bir fiilimsilerin genel özelliklerini de anlatıp dersimizi bitireceğim. Etkinlikler vereceğim size. Fiilimsilerimizin genel özellikleri arkadaşlar. Fiilimsi